Şimdi Kaş'a geldik. Burada Kaşmarin Otel var. Otelin hemen karşısında denize sıfır kamp alanları var. Size göstereceğim birazdan. Çadırları buraya kuruyoruz. Burası çadır alanları. Oldukça esiyor. Kamp alanı böyle. Burası kamp alanının ücretsiz kumsalı. Burası da otelin restoranı. Burası otelin beach'i. Şurada bir iskele koymuşlar. Okan'cığım ne düşünüyorsun?
Neyle ilgili ne düşünüyorum da?
Şu manzarayla ilgili.
Valla anlatılmaz yaşanır diyebilirim yani.
Yani direkt otel zaten. Sadece yatışa çadır kuruyorsun.
Evet, çadır kuruyorsun.
Şöyle söyleyelim, kişi başı yetmiş beş lira ücret alıyorlar günlük.
Denize girebileceğin küçük de olsa bir plajı var yani.
Aynen. Ben şöyle göstereyim. Burası otelin beach'i. Fakat burada yemek yiyebiliyoruz. Hemen yan taraf zaten merdivenle geçiş var. Çadırlar böyle. Çok esiyor bir de ya.
Güzel esiyor.
Evet.
Tam senlik orada.
Bir bakayım şuraya da ya. Burası çadır alanlarıydı. Şimdi şurada hemen sağ tarafta ileride mutfak alanı var. Herkes orada bir şeyler pişirip yiyebiliyor. Şu mutfak alanını göstereyim ben size. Burada iki adet lavabo var galiba. Aynen. Buzdolabımız, ocağımız var burada. İşte insanlar gölgede oturabilmesi için masalar var. Buralara da şöyle şuralara da çadır kurulabiliyor. En güzel yanı denizde sıfır. Hemen yan tarafta bir beach var. Beach'te işte şezlong ücreti ödeyerek girebiliyorsunuz. Hemen zaten bağlantılı. Aynı otelin beach'i. Orada da yemek yiyebilirsiniz. Bu şiş otuz beş lira, kahvaltı otuz lira. İşte pizza yirmi beş otuz lira. Sunumları da güzel gayet açıkçası.
Kamp alanımızın plajına geldik. Okan girdi. Ben giremiyorum. Burası da taşlık. Oo. Ya ayağıma çok batıyor ya. Yani <laughs> diğer, diğer yerlerden daha iyi ama inanın çok taşlık. Buradan böyle gelip buradan denize atlamak gerekiyor. Başka türlü giremezsiniz. Burası da otelimizin beach tarafı. Beach'e de gidebilirsiniz. Ekstra şezlong ücreti ödeyerek. Bu nokta bence bayağı derin. Okan'a gözlüğü vereceğim. Of be, dünyama renk geldi. Şimdi Okan sen dalıyorsun. Gözlüğüm olmadığı için göremeyeceğim. Ama ne kadar daldığını bilgisayardan göreceğiz.
Herkes görmüş oldu.
Evet, herkes görecek zaten. Ha. Derin mi?
Derin. Yaklaşık bir dört buçuk beş metre var.
Dört buçuk beş diyorsun. İyi, ben yatıyorum şu an suyun üstünde. Ya denizimiz böyle. Deniz güzel ama maalesef taş. Antalya hep taşlı. Adana'nın yolları taşlı. Antalya, <laughs> Antalya'nın denizi.
Antalya'nın denizi.
Ya buraya gelirken deniz ayakkabısı almayı unutmayın. Okan çıkamıyorum. Çıkmak istemiyorum ben.